Çok doğru bir tespit yaptınız. 2016 yani darbe sonrası Türkiye için dış politikada bir dönüm noktasıdır. Belki de darbe girişiminin bastırılması veya da darbe girişime kadar gelinen süreç içerisinde Türkiye'nin aldığı dersler, darbe girişiminin bastırılmasından sonra özellikle dış politikada Türkiye'ye bir ayna oldu. Çünkü Türkiye müttefik olarak gördüğü kişilerin aslında kendisini yalnız bıraktığını gördü. Müttefik olarak gördüğü işte tüm dünyada ırkçılık, ayrılıkçılık ve terörizm unsurlarında kendileriyle müttefik olan devletlerin tam tersi bu kişilere, bu örgütlere, bu yapılara destek olduğunu gördü. Ve dolayısıyla özellikle içindeki yapılanmalardan da hızlıca bu darbe girişimi neticesinde kurtulunca kendine çizmiş olduğu bu stratejik yola devam etti. Evet, gerçekten FETÖ darbe girişimi bizim yeni dış politikamızın mihenk taşlarından biri olmuştur. Artık bizim Batı'nın normatif, Batı'nın sizin egemenliğinizi ikinci plana atan kurallarına her ne ad altında olursa olsun uyma zorunluluğumuz olmadığı göründü. Bunların kazanımlarını da işte eğer biz önceki Türkiye olsaydık bugün Doğu Akdeniz'de bir mavi vatanımız yoktu. Kendi münhasır ekonomik bölgemizde bir başkaları şey arıyordu, kaynak arıyordu. Bakın şöyle düşünün. İsrail'le beraber yapılan İsrail-Yunanistan anlaşması vardı. Amerika Birleşik Devletleri de bunun finansörlüğünü yapıyordu. Doğu Akdeniz'den çıkan